Geldiniz. Bugün Türk Kanser Araştırma ve Savaş Kurumu Derneği'nin Adana Şubesi'nin bir organizasyonuyla birlikteyiz. Biliyorsunuz Nisan ayının ilk haftası Kanser Haftası olarak kutlanıyor. Dolayısıyla tabii bizim temel amacımız sadece kanser tedavisi yapmak değil. Tabii bu çok önemli. Kanser tedavisinde başarılı olmak çok önemli. Bugün erken dönemde metastatik ilerlemiş hastalığı olan hastada da çok başarılı tedaviler yapıyoruz. Ama biz kimse kanser olmasın istiyoruz. Bu nedenle de kanser riski taşıyan hasta gruplarını ya da kişileri taramak istiyoruz. Onlar kanser olmadan önlemler almak istiyoruz. Kanser olunacaksa da erken dönemde olunsun istiyoruz. Dolayısıyla erken dönemde yakalayıp başarılı tedaviler uygulamak istiyoruz. Bu tabii Türk Kanser Araştırma ve Savaş Kurumu Derneği'nin bu iki amacı var. Bu iki amaç doğrultusunda organizasyonlarını ya da projelerini yerine getiriyor. Adana'da da biz bugün kanser farkındalığını arttırmaya yönelik bir organizasyonla birlikteyiz. Bugün tabii farkındalık çok önemli. Çünkü farkındaysanız başarıya ulaşabilirsiniz. Biz tüm toplumu, tüm Adana'yı, çevresindeki illeri bu farkındalığı arttırarak kanser tedavisinde başarılı ulaşmaya çalışıyoruz. Tabii bugünkü organizasyon ekibiyle Türk Riders Chopper Club'la birlikte bir organizasyon yapıyoruz. Aslında bu pek de yapılmış bir şey değil. Onlar, burada gördüğünüz kişiler arasında hastalarımız var, gönüllüler var. Bu derneğe gönül vermiş kişiler var. Ve Türk Riders'ın elemanları ya da orada yer alan kişiler var. Bugün motorlarıyla buradalar. Onlar farkındalığı arttırmak adına bugün Adana içerisinde onlar için yaptırdığımız özel bir tişörtü giyecekler. Tişörtümüzün Ön yüzünde "Kanserde yalnız değilsiniz" yazıyor. Çünkü bir kanser hastası hiçbir zaman yalnız olmaması lazım. Hem ailesi, toplumun tüm bireyleri, hekimler o hastayı yalnız bırakmaması gerekiyor. Biz de "Kanser hastaları yalnız değilsin" diyoruz. Bugünkü sloganımız bu. Tabii ikincisi de tişörtlerin arkasında yazıyor. Kanserken erken tanının önemini altını çizmek için bunu yazdık. Bu tişörtle birlikte bugün bu motorun sahibi kişiler, yaklaşık 25-30 kişiler şu anda. Tüm Adana'da, tüm Adana'da olmasa bile Adana'nın bir kısmında tişörtleriyle kortej yapacaklar. İnsanları farkındalığı arttırmaya yönelik bir organizasyonda bir araya gelmiş oluyoruz bu şekilde. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Türk Riders'ın başkanı yanımda. Kendisi de bir iki cümle söylemek isterse.
Özgür Özsoy, Türk Riders Chopper Club Adana Başkanıyım. Bizim yıl içerisinde zaten tüzük gereğimizde, tüzüğümüz gereği de yıllık bu takım sosyal sorumluluk projelerinde planlamalarını yapıyoruz ve katılıyoruz. Bu da çok anlamlı bir proje olarak hocamla istişareye geçince derhal ve kulüp yedekli arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ederim. Herkes içtenlikle tüm işini gücünü bırakıp seve seve koşa koşa buraya geldiler. Durum bu. Kulübümüz 5 Ocak 2013 tarihinde Adana'da kuruldu ve buradan tüm Türkiye'ye yayıldı. 20'den fazla ilde Türk Riders Chopper Club olarak gönüllü yedekli arkadaşlarımızla sosyal sorumluluk projeleri kapsamında nerede bir emeğimiz olacaksa seve seve katılıyoruz zaten.
Çok teşekkür ederiz biz de kendilerine.
Hadi bırakıyoruz hep beraber, hep beraber.
Arif abi, balonlar nerede? Balonlar nerede?
Selahattin Hocam.